Ben şimdi yaratıcı modunda bir sürü yaptım. TNT'leri patlatacağım. Şimdi ama ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. 1000 aboneye ulaşmamız lazım. Hatta 10.000 abone. Hemen patlatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Kesin kasacak. Bakalım yerleri. Yer altında çukur açtı. Oha. Yere bakın. Suyun altında. Suyun altında çok az patlıyor ya. Lan ne yaptı bu kadar ya? Çok şaşırdım. Neyse arkadaşlar, bir daha yapmamı istiyorsanız ya da Minecraft serilerinin devamını istiyorsanız abone olun ve like atın. Bu video 100 like gelirse yaparım. Yine yarasa. Görüşürüz.